Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Buradan Gazi Osman Paşa Meydanı'ndan İsveç'te yapılan kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na yapılan hadsizliklere cevaben bir basın açıklaması yapmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bu hadsizliği gerçekleştiren insan müsveddesi Rasmus Paludan'ın kullanılan kendi akli dengesi yerinde olmayan bir kişi olduğuna inanıyoruz. Onu kontrol altına almış ağababaları Rasmus Paludan üzerinden bize mesaj verdiklerine inanıyoruz. Biz de Rasmus Paludan'ın adı üzerinden onun ağababalarına Gazi Osman Paşa Meydanı'ndan en güçlü mesajı verebilmek için şunu yapıyoruz. Diyoruz ki ey Amerika, ey Biden, ey İsrail, Netanyahu ve diğerleri, Avrupa Birliği'nin bütün birleşenleri, başkanları, sesini çıkarmayan bu insanların hepsine buradan Gazi Osman Paşa Meydanı'ndan sizin kullandığınız insan müsveddesi Rasmus Paludan üzerinden diyoruz ki tekbir! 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 Biz var olduğumuz sürece elhamdülillah Allah kelamını duyacaksınız ve o oturduğunuz koltuklardan hiç umursamıyormuş gibi bakarak ama aslında çok da önemsediğiniz biz Müslümanların Allahu Ekber diyerek sizi yerinizde rahatsız etmeye devam edeceğiz. Biz Gazi Osman Paşa Meydanı'nda bütün birleşenleri olarak hiçbir siyasi veya hiçbir din, ırk ayrımı yapmadan burada ortak değerimiz olan Kur'an-ı Kerim üzerinden bir araya gelen bütün kardeşlerimize, başkanlarımıza, muhtarlarımıza, STK'larımıza ve siyasi partilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradan sözlerimi şu şekilde tamamlamak istiyorum. Ey Rasmus Paludan, biz seni gördük, restini de gördük, restine karşılık şunu söylüyoruz. Biz seni yaktığın gibi senin Kur'an-ı Kerim'imizi yakma cesaretini gösterdin. Ama biz biliyoruz ki bu bizim Müslümanların hafifliğinden, çok sert tepki vermemesinden dolayı oluyor. Burada çok önemli bir açıklama yapıyoruz. Bütün dünya şu an bunu konuşuyor ama Gazi Osman Paşa Meydanı'nda bu kadar insan mı olmalıydı? Biz buraya davet ettik. Oturduğumuz yerden, televizyondan ah vah vah çok üzülüyorum ama şu keyfimden de geri kalmayayım zihniyetiyle davranırsak kusura bakmayın.
Balkanlarda da, Çin'de de, Suriye'de de, İsrail'de de, Filistin'de de, Türkiye'de de ve var olacak bütün mazlum coğrafyada biz ezilmeye mahkumuz. Biz ezilmemek için ne yapacağız? Çıkacağız, diyeceğiz ki biz Allah'ın yeryüzündeki askerleriyiz ve Allah'ın askerleri olarak küfrün çocuklarına karşı duracağız ve onları Allah'ın izniyle tarihte olduğu gibi bugün de mağlup edeceğiz Allah'ın izniyle. Sana kadar geleceğine inanıyoruz. Çünkü her şey Allah'tandır. Biz şu an Allah için konuşuyoruz. Allah'ın davası için burada toplandık. Hepinizden Allah razı olsun. Bu senin yakmış olduğun kutsal kitap Kur'an-ı Kerim senin de kurtuluşundur Rasmus Paludan. Gel tövbe et. Gel Kur'an-ı Kerim'i oku. Okuduktan sonra inanıyoruz ki sen de bu Kur'an-ı Kerim'in hak ve hakikat ve tek kurtuluş olan, Allah katında tek din olan İslam dininin anayasası olduğunu göreceksin ve inşallah sen de bu yaptığın hatadan vazgeçip tekrardan özür dileyeceksin. Ben sözlerimi, değerli kardeşlerimi tekrardan burada bize destek oldukları için hepsinden Allah razı olsun diyerek teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.